Arkadaşlar hepinize merhaba, bu Minecraft moduyla biz de işte karşınızdayız. Ve ve arkadaşlar şey var. Lan ne oluyor? Evet arkadaşlar, bir Minecraft moduyla işte karşınızdayız. Bunu yapacağım, bakalım ben. Atayım ben havaya. Eğer arkadaşlar bu, bu modu göstermemi istiyorsanız şey yapmanız gerekiyor. Beşine falan böyle. Sonra bu var. Bu video istediğiniz kadar like gelmesi gerekiyor. Videonun videonun sonunda söyleyeceğim. <laughs> Arkadaşlar bir de yumurta da var tabii. Bir de yumurta dediğim T N T olarak. Yumurta nerede? Yumurta. Tamam, ben bilmiyorum ki. Neyse bu da kalsın baktı. Ben yapmadım yani. Ah. Doğru yani. Yumurta şimdi değiştirmiş de görünüşünü. O, o görünüşü. Bu yumurtayı sevdim yani. Bayağı sevdim ben. Patlama yapıyor. Neyse. Mesela atayım ben. Atayım ve büyük bir yere patlatıyor yani. Atlıyorsun mesela. Roketini bu roketini kullanıyorsunuz. Mesela botu bas oynuyorsunuz birbirinizle. Roket atıyor. Hay roket geliyor. Böyle şey, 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 şey yapacağım ben. Abone sen şeyi. Ben atacağım ben onu. Şart açar. Neyse. Size başka şeyler de göstereceğim tabii ki de.
Bunu da göstereceğim. Bu sound şeyi. Bu modu da size göstereceğim. Ben yeterince like gelirse. Buna bakacağım ben. Şu sihirli çalana patlamıyor bu arada. Bu arada da belki patlayabilir diye düşündüm. Ne var? Çakmak sesi duydunuz biliyorum. Çakmak diye, diye bir, e, bir şey geçiyor bir şey. Ne olmuyor? Böyle tamam. Bu ne olmuyor? Neyse içinde zaman çık ya. Neyse neden bu olmuyor ya? Sonra hallettim. Ben şimdi ne çekip bunu bakayım, ben bunu kapıyı yapabilir miyim? Ben çakmak alayım ben bir tane. Onu yakmaya denedim çakmakla çak. Bak aldım. Hatta bir şey vardı. Yazı yazı yak yazıcı bir şey olması gerekiyor. Ben halledip yapıyorum. Çekmeyi unutmuşum. What the fuck? Bu T R T Facebook'ta alan verdi. Telefon'u çok kastı yani. Telefon telefona kasıyor dedi. Bilgisayarda kasmıyor. E T kafede bütün T N T yapmıştı, kasmamıştı. Ben patlatabilir miyim acaba? Yapacağım. Sizden bir çizeceğim. Ben patla birazdan. O su yaptı. Ve bunu da deneyeceğim. Ben çakma alayım. Bu kadar kapladı. Ben yapmış mıydım bunu? Şunu yapacağım bir de merak ettim. Çakma, çakma anlatıyor. Aa, tamam. Bir dakika işareti geldi. Yapamadım, bekle. Buna da fena patlıyormuş ama. Bu yapayım.
En çok ilk baştaki yaptım. Bu nükleer işaret falan var. Yapmış mıydım ben bunu? Ya bunu yapacağım. Bunu yapmış mıydım hatırlamıyorum. Aha. Ne yapmıştım galiba? Ama çok resmen. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şey var gördüğünüz gibi. <laughs> Hakkı gülme sesi geldi. Bir de sonra deneyeceğim. Ben de altında köylü diyormuş. Neymiş? Ne kadar köylü bakacağım. Arkadaşlar. Vay, gayet fazla geldi. Hakikaten mesela bu mu bu bu bir şey bir yaşamını istiyorsanız iki yüz bir like gelmesi gerekiyor. Ne diyorum ben. Like atması gibi ben diyorum ben. Mesela şimdi biraz da işte yani. Bu ne? Arkadan sesler geliyor acaba ne sesi? Bunlara bakmış mıydım? Şuna. Bakmıştım herhalde. Hemen orada hatırlamıyorum. Altı, o hatırlamıyorum. Arkadaşlar herhalde büyük bir hata verdi. Abi oyunu kasıyor yani gördüğünüz gibi. Üstüne bakmasa oyunu kasar mı? Ama ben şurada şey yapmam gerekiyor. Bir saniye ben hileleri kapatmışım gibi. Hilesi olduğunda bekle ve hile açı bekle. Açayım ben hileleri. Ne zaman gündüz yapayım bari. Kapıyı açıyorum mesela. Açıyorum bu katılmıyor katıldı. Katılmıyor da katıldı. Bir sürü bir şey diyeceğim. Bu T R T'lerden bir sürü katabilir miyim acaba? Bu ne? O su muydu?
<laughs> Bu felaket patlıyor zaten. Buna sakın denemeyin. Bunu deneyebilirsiniz. Ama şunu sakın denemeyin bence. Siz deneyebilirsiniz. Ama da ensede patlıyor bu şey. İşte bu. Neyse çok efsane patlıyordu. Evet, ne yapmak istediğini anladınız galiba. Size
Evet, işte bu.
e, arkadaşlar çıkardı ilk e, bir kedi. Ama telefona bir şey olmaz. Bir kedi yüzden. O kadar yeterli galiba. Bu böyle telefon çıkmasını yeter zaten. Aklımı gibi kaçacağım. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar okulu oraya verdi. Ve altı yaptı gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar üzgünüm. Bu işi patladı hem de kasıyor yani. Nereye kadar patlayabilir. İşte. Bu kadar için şey var. Bir de bunu patladığını bilmiyordum yani. Aklım Özgür var. Özgür, Özgür var. Şuna da bakacağım ben. Buna merak yapıcı. Böyle taş. Bundan patladığını falan sanmıyorum. Ne bunlar kardeşi. Abi aradı. Musa beni arkadaşlar. Ay. Sakın şey yapmayacağım. Bunları göz göstereceğim sizlere. Bunu alayım ben. Bunu da. Şimdi göstereceğim. Tekrar bunu attığınızda şey oluyor. Patlıyor bu küçük bir yer yanıyor. Bu bunu, bunu roketini kullanmışlar. Hatta şimdi evet, alıyorum bunu. Bize roket gibi gözüküyor. Atıyorum bunu, neye atayım? Buraya atayım. Patladı gördüğünüz gibi böyle tekrar atayım. Bir alan böyle patlatıyor. Güzel eğlence gibi bir şey. Yay var. Silah yine kullanılmış bir şey. Gördüğünüz gibi patladı. Bir tekrar göstereyim sizlere. Böyle attım. Evet, patladı biraz. Bunlar güzeldi bence. Su su, su yapıldı galiba. Aha, arkadaşlar bizden benden bu kadar. <laughs> Eğer bunu, eğer bunun devamı için bir like atın lütfen. Eğer, eğer bir like gelmesi bir yeter. Eğer bu video bir like gelirse bir like yaptım, beş like diyorum hiç gelmiyor. Bir, bir like yapacağım. Onu da kendim atmayacağım. Siz at, siz atacaksınız. Eğer bu video beş, bir like gelirse bir dahaki videoda bu modun nasıl indirildiğini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olmayı, bildirimleri zillerini açmayı unutmayınız.
Ve bir beğenirsiniz çok mutlu olurum. Bay bay. Ve her yolumuzu kapatacağım.